Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce de size göstermiş olduğum CATA marka akım korumalı prizin içeriğinden bahsedeceğim. Kısaca. Bunu zaten daha önce de anlatmıştım size. Şu şekilde bakarsak yirmi ampere kadar dayanıklı bir rölemiz mevcut. Priz zaten bu şekilde. Prizin yapısı. Yani malzeme kalitesine baktığımızda sağlam. Yani iyi bir kart yapısına benziyor. Tabi zaman içerisinde bunu göreceğiz. Yine zaman zaman dalgalanma oluyor voltajda. E bazen iki yüz kırk voltun üzerine çıktığı zamanlar oluyor. Yani böyle de olunca da korumaya alıyor. Yani ben bunu buzdolabında ve televizyonda kullanıyorum. Ee, tabi bu değerler ne kadar doğru? Sağlıklı bir ölçü aleti bulup değerleri doğru düzgün gösteren. Ee, onunla tekrardan ölçüm yapacağım. Karşılaştırma yapacağım ikisinden. Ee, kullanışlı. Şimdilik diyeceğim o kadar. Hani iç yapısında görün diye bir çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şöyle kapatalım.